Çevrecilerin yurt çapında başlattıkları ve Bodrum'dan da bir grup çevrecinin doğaya ve canlı yaşama zarar veren tüm yatırımların durdurulması için Anadolu'yu vermeyeceğiz sloganı ile katıldığı yürüyüş başladı.
Bedar ulaşalım arkadaşlar.
Büyük Anadolu yürüyüşüne destek veren 150 kişi Bodrum İskele Meydanı'nda toplandı. Anadolu'yu vermeyeceğiz şeklinde slogan atan gruptakiler ormanlarımızı vermeyeceğiz yazılı pankart açtı.
Arkadaşlar,
Tema Vakfı gönüllüsü Haluk Ortaç burada yaptığı konuşmada şimdiye kadar doğanın siyasiler tarafından korunmadığını iddia etti.
siyasi partilerimize de, bağımsız adaylarımıza da sesleniyoruz. Biz onların yanına siyasi parti görüşü ve politik farklılık görmeden, göstermeden onların yanında durmak istiyoruz. Ama biz biliyoruz ki siyasi partilerimizin maalesef şimdiye kadarki tavırları hiç de doğanın yanında olmadılar.
Doğayı korumak için tüm sivil toplum örgütlerinin bir hareket başlattığını belirten Ortaç şöyle konuştu.
İşin başında belirttik. Din, dil, ırk, siyasi görüşü ayrımı yapmaksızın bu meydanlarda toplandık. Çünkü söz konusu üzerinde doğduğumuz, büyüdüğümüz, yaşadığımız, yaşayacağımız topraklardır. Doğal kaynaklarımıza, doğamıza hepimiz sahip çıkmak zorundayız. Bu her şeyden önce insanlık görevi.
İskele Meydanı'nda düzenlenen etkinlikler kapsamında sivil toplum kuruluşlarının hazırlamış olduğu gösteriler de sunuldu.
Anlayamazsınız. Böyle sahip çıkıyoruz Bodrum'a. Böyle sahip çıkıyoruz.
Böyle sahip çıkıyoruz. Gelecek kuşaklara kültürümüzü taşıyacağız. Kültürümüzü de ver.
Daha sonra gruptakiler İskele Meydanı'ndan Bodrum Belediye Meydanı'na kadar yürüdü.
Bedar ulaşalım arkadaşlar.
Yürüyüşü turistler de izledi. Gruptan 10 kişi Ankara'ya gitmek üzere yola çıktı. Bu arada Büyük Anadolu Yürüyüşü Hareketi kapsamında Türkiye'nin birçok yerinden başka çevrecilerin de Ankara'ya doğru yürüyüşe geçtiği belirtildi.